Herkese merhaba kanalımdan bugün sizlere bahçeden bir selam vermek isterim arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben de iyiyim beni sorarsanız. Ben bugün ne yapacağım? Hep birlikte soğan çıkaracağız. Bahçeme ekmiştim kış aylarında. Ne kadar? on T L'lik bir soğan ekmiştim. otuz T L'ydi hatta kilosu, yarım kilo bile yok. on T L'lik bir soğan ekmiştim. E bakalım on T L'lik soğandan Allah bize ne kadar soğan verdi. Toprak ana bize bakalım ne kadar soğan verdi. Hadi hep birlikte gidelim. Bahçemde olan soğanları çıkaralım. Kısmetimize ne varsa onu bulalım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bahçemize doğru yola çıkıyoruz. Bahçemi daha önceden göstermiştim. Bakın beyaz çiçeklerim de açtı. Onlar da çok güzel oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş bu benim meşhur bahçeme doğru gidelim. Gördüğünüz gibi benim bir eski köy evim var ve ben burada yaşıyorum arkadaşlar. Öyle zengin falan değilim, sosyetik değilim. Neysem o, o şekilde de sizlerle buluşuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarım burada. Dediğim gibi on T L'lik bir soğan. Hadi başlayalım bakalım çıkarmaya. Şöyle yavaş yavaş bahçemize doğru gidiyoruz. Şimdi iki gün önce yağmurlar yağdı. Bugün hava güzel. Dün de hava da güzeldi, yağmadı. Bugün de yağmıyor ve ben ne yapalım? Artık bu soğanları çıkaralım. Yerine yenisini ekeceğiz. Ne ekeceğiz? Bilmiyorum artık, ne bulursak onu ekeceğiz. <laughs> Ektim gerçi, fasulye falan ektim de. İşte görmüş olduğunuz gibi soğanları böyle çıtır çıtır çıkıyor, çıkarıyoruz. Çünkü yerler yumuşacık, toprak ana yumuşak. Suyu içtiği için şu anda. E çıkaralım bakalım. Bundan sonra bunları kurutacağız. Kuruduktan sonra da sapını, çöpünü keseceğiz. E koyacağız, azar azar tüketeceğiz. Allah ne verdiyse, ne verdiyse biz hepsine razıyız. E fazla büyük olmamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle çok koca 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 kafalar değil. Ama hiç kullanılmayacak da değil. Birazını biz zaten bunların salata yaparak tükettik. Kalanlar da kurudu. E, dedelerini hatta bayağı da dede çıkardılar. Size dede yemeğini de göstermiştim. Dedenin yeme-, yemeğine nasıl olur diye sorarsanız soğan dedelerinden yemek yapmıştım. Hatta videosunu da atmıştım kanalıma. Bakabilirsiniz. Haydi bakalım hızlı hızlı birazcık hızlı çekime çektim videoyu. İşte bakın çatır çatır çalışıyorum. İşte böyle. Ben bahçeye çıktım mı içeri girene kadar nereden baksan bir yarım saat giremiyorum. Neden? Oradan o çıkıyor, buradan bu çıkıyor. Oradan o iş var, köpek ekmek ister, işte kırılan, dökülen, yıkılan, susuz kalanları sularım. İşte yani yarım saat bir kere içeri girmem. İçeri girdim de içeride işlerimi yaparım.
Dışarı çıktığım an muhakkak da bir iş gözüme takılır. İşte onlarla eğlenirken de akşam olur. Arada da size videolar çekip atarım. İşte benim köy hayatım budur arkadaşlar. Fakirhanem budur. Neyse oyuz, gizli saklımız yok. Bizi beğenen bu şekilde beğenmiş, abone olan da bu şekilde abone olmuş diyelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz, videoyu daha ilk defa izliyorsanız benim videolarımı, bir zahmet bir tık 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 abone olabilirsiniz. Yorumları aç- yazabilirsiniz. Bildirimlerinizi açın. Çünkü aklım estikçe, boş zamanım kaldıkça sizlere videolar paylaşıyorum. Evet, soğanlarımızı çıkarıyoruz. on T L'lik soğanımız bizim burada çıkardığımız arkadaşlar. Fazla değil. Hatta otuz T L para vermiştim satıcıya. on T L'lik e, arpacık soğanı ver dedim. E, yarım kilo da sarımsak almıştım. E, o, yarım, o zaman kırk T L'ydi so-, sarımsağın kilosu. Yarım kilo, yarım kilo yirmi T L verdim. on T L'de soğan arpacığına vermiştim. <clears throat> İşte gördüğünüz gibi soğanlarımızı da çıkardık. Çok kolay, yumuşak olduğu için pıtır pıtır çıkardık. Hemen, hemen. Evet, çıkarma aşamamız bitti. Ama bu şekilde bırakmayacağız tabii ki de. Ne yapacağız? Soğanlarımızı şimdi tamamen kurumasını bekleyeceğiz. Şöyle bakın, diziyorum soğanları. Sap kısımlarıyla birbirlerini örttüreceğim. Bakın birazcık ilerli ilerli koyuyorum başlarını. Saplarıyla da örttürüyorum. Şöyle ileri ileri uzatacağız. Bakın bu şekilde. Bunlar bu şekilde örtmemin sebebi de hani güneşte soğanlar pişmesin. Çünkü birkaç gün duracak, kuruyacak tamamen bu saplar. Daha sonra da keseceğiz tabii ki. Şimdi kesersek zaten çürür. Onun için biraz bekletmemiz lazım. Şu şekilde bakın, sürekli ileri ileri koyduğum zaman sapları ile birbirlerini örtüyor. Arkadaşlar nereden baksanız herhalde bir on kilo çıkar herhalde burada soğanım benim. Bilmem ama bir kova soğan vardır herhalde. Çok mu attık nedir? Ama olur herhalde ya. Neyse şimdi sapı var ya, kestiğim zaman ölçerim. Evet. Dizdik. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz bahçemden oradan buradan otları topladım. Şöyle baş kısımlarını örtüyorum. Açıkta kalan kısımlarını örtüyorum. Güneş yakıp bunları pişirmesin. Evet, hazır arkadaşlar. Birkaç gün sonra da keseceğim. Benim işim bu kadar. Bitti. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı da unutmayın bakalım. Hadi, hadi hoşça kalın.